Yeni müfredata göre V harfi yani I sesi nasıl öğretilmeli? Öncelikle içinde V harfi bulunan kelimeleri vurgulu bir şekilde söyleyerek sesi hissettirmeye çalışıyoruz. Örneğin vapur, tavşan, vazo, civciv gibi. Daha sonra H sesini tek başına söyleyerek öğrencilerimize bu harfin varlığını açıklıyoruz ve H sesini asla tek başına V diye okumuyoruz. Çünkü V şeklinde öğretirsek şu an gördüğünüz gibi harfleri yanlış bağlama sorunlarıyla karşı karşıya kalabiliriz. Bundan görselle desteklenmiş 5N 1K çalışması yaptıktan sonra görseller üzerinden H sesinin bulunduğu varlıkları tespit ediyoruz ve V harfinin yazımını öğrenip deftere yazıyoruz. Daha önceden öğrendikleri harflerle birlikte birleştirme çalışmaları yaparak şu an tablo olarak gördüğünüz hece ve kelimelerle okuma yazma çalışmaları yapıyoruz. Ayrıca cümle okuma yazma, görsellere uygun boşluk doldurma, kurallı cümle kurma, cümlelere uygun görselleri eşleştirme, hızlı okuma, yarım kalan cümleleri tamamlama, metne uygun 5N 1K çalışmaları ve bulmaca etkinliğinde gerçekleştirerek V harfinin farkındalık çalışmalarını tamamlıyoruz. Anlattığımız bu çalışmaların tüm detayları için Eğitimci Baba ve Kızı YouTube kanalımızı ziyaret edebilir, gelişmelerden haberdar olmak için Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Kızıma ne öğretiyorsam onu anlatıyorum. Görüşmek dileğiyle.